Şöyle düşünüyorum. Şimdi C H P'nin bu sürecini yakından takip ettik. Bu belgeyle ilgili e, şimdi okuyunca, sen anlatınca abi ve C H P içinde yaşananlara bakınca bence bu belge çok kritik ve anahtar bir belge.
Hı hı.
Anahtar yani. İşin işini, işi çözen belgelerden bir tanesi. Neden böyle söylüyorum? Ha bu arada savcıları da tebrik etmek lazım. Yani bunu bulmuşlar. Ee, yaşanan süreçle de örtüşüyor. Yani savcının bunu e, yakalaması da çok iyi, e, enteresan olmuş.
Evet.
Şöyle. Şimdi Özgür Özel otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra çıktı. Normalleşme sürecini başlattı. Ardından dedi ki aynı tarihlerde erken seçim falan istemeyeceğim ben dedi. Sonra birdenbire Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir süre geçtikten sonra erken seçim söyleminin sahibi olduğunu gördük. Özellikle İmamoğlu'nun baskısıyla erken seçimi ağzına bile almayan Özgür Özel'i eleştirerek başladılar. Ondan sonra da birdenbire Tayyip Erdoğan'ın erken seçim yapma ihtimalinden filan söz etmeye başladılar.
Hı hı.
Bunun sebebini merak ediyordum ben. Bu nereden çıktı? Yani mecliste bile böyle bir erken seçim tartışması yok. C H P'den, İstanbul'dan ve Özgür Özel'den, İmamoğlu ekibinden erken seçim, erken seçim diye Tayyip Erdoğan erken seçim yapacak diye söylemler ortaya atılmaya başlandı. Bu belge benim sorumun cevabını veriyor.
Evet, enteresan bir bağlantı.
Erken seçim önerisi, Tayyip Erdoğan'ın erken seçime gideceği iddiası hiç ortada yokken, Özgür Özel'in ve C H P yönetiminin de gündeminde yokken Ekrem İmamoğlu kanalıyla C H P'nin söylemi haline getirildi. Ve ben şunu soruyorum, yani soru olarak soruyorum bunu. Bu mudur acaba? Bu belgede verilen akıl mıdır? <clears throat> C H P'nin Tayyip Erdoğan erken seçime gidecek, o yüzden bize operasyon yapacaklar vesaire söyleminin altında yatan bu uyarı mıdır? Bu bilgi notu mudur? Bence çok e, manidar bir durum ortaya çıktı yani. Ve tarihlere bakıyorsunuz çok çok örtüşüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi biz burada daha önceki programlarda da vurguladık. Operasyon yapılacağından haberleri vardı diye ben burada söyledim. Hatta e, Nagihan da yanlış hatırlamıyorsam itiraz etmişti. Yani kameraları niye bantlıyorsun? Otele girerken kameralara, kameraları, güvenlik kameralarını bantlattırıyorsun korumalarına.
Neye itiraz etti?
Yanında sürekli jammer cihazı taşıyorsun. Birdenbire hiç ortada yokken kendini Cumhurbaşkanı adayı ilan ettiriyorsun partiye. Yani bu belgenin tarihi neydi abi? Bir daha söyler misin? Ben tam okuyamıyorum.
yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört.
yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört. Birdenbire C H P'de erken seçim tartışması başladı. Ardından Cumhurbaşkanı adaylığı tartışması başladı. sekiz dokuz Şubat'ta Ankara'da Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Özgür Özel üçlü toplantı yaptılar. Cumhurbaşkanı adayı nasıl belirlensin, delegelerin oy, partililerin oylarıyla belirlensin diye Ankara'da toplantı yaptılar. Hatta Mansur Yavaş da dedi ki o zaman, ya böyle bir gündem yok yani, seçim gündemi yok, adayı nereden çıkartıyoruz filan dedi. Şimdi ben bunların hepsini yan yana koyduğum zaman Ekrem İmamoğlu'nun kesinlikle bu operasyondan haberi olduğunu düşünüyorum. Bu belgelerden, bu bilgilerden ve erken seçim söylemi de bu uyarı notundan sonra çıkmış gibi geliyor bana.
Evet.
Ve bundan da haberlerin olmaması mümkün değil. Yani en azından şu olmuş. Buradaki tavsiyeleri dinlemişler. Buradaki tavsiyeleri dinlemişler ve ona göre hareket planı geliştirmişler. Acaba merak ediyorum başka bir konu. Milleti sokağa dökmek, insanları e, işte Ekrem İmamoğlu'na destek vermek için mitingleri planlamak da buna benzer bir aklın e, önerisi miydi? Yani bu kısmını da merak ediyorum. Acaba savcıların elinde başka böyle bilgi notu var mı? Çünkü bunu uygulamaya koyduklarını görüyorum ben bunlar olduğunda. Yani şu anda bakın erken e, o Cumhurbaşkanı adaylığı işi e, tabii ki ortaya çıkan iddialardan sonra düştü ama hiç olmadık bir yerde erken seçim tartışmasını başlattı C H P Ekrem İmamoğlu'nun ısrarıyla. Birdenbire e, Cumhurbaşkanı adaylığı işi ortaya çıktı ve devamında yaşananları hepimiz biliyorsunuz. Yani bence çok önemli bir belge.
Evet.
Kesinlikle anahtar bir belge. Yani bunu e, Ekrem İmamoğlu'nun stratejisinin başlangıç noktası olarak görüyorum ben. Çünkü birdenbire başladı her şey yani.
Peki bunun casusluk bağı nasıl kurulacak?
Casusluk bağı kurulur kurulmaz ayrı. Yani e, o e, savcıların işi. Belki ellerinde daha farklı bilgiler vardır. Bir de şunu biz bilmiyoruz.
Evet.
Bir suçlama anlamında söylemiyorum.
Benim onunla ilgili bir görüşüm var ama Nagihan'dan sonra söyleyeyim.
Nagihan'dan sonra.
Sayın İmamoğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun yurt dışına yaptığı ziyaretler, hangi ülkede kimlerle görüştüğü, bu bir casusluk faaliyeti midir? Ben onu değerlendirecek noktada değilim. Ya da İstanbul'da yaptığı başka gizli görüşmeler var mı? Yani savcıların elinde bizim bilmediğimiz başka ne var? Bu belge şimdi e, bundan haberdar olduklarını bana gösteriyor.
Evet.
Yani bunu en azından uygulamışlar.
Evet.
Acaba başka işleri de e, bu şekilde mi planladılar? Siyasi olarak yapıyorum bu yorumu ama casuslukla bunun tabii ben bir ilgisini kuramıyorum.
Yani bu arada yine tutuklamadan evvel Ekrem İmamoğlu'nun Akın Gürlek'e tehdit dolu mesajlar, konuşmalar yaptığını da hatırlatalım.
Eğer bu Hüseyin Gün'den geldiyse, ya şunu da söyledi Ekrem İmamoğlu meydanlarda. Beni alacaklarmış, gelsinler alsınlar gibi laflar da söyledi.
Evet.
Yani durup dururken bir insan niye söylesin bunları yani? Destek toplantıları yapıldı vesaire yapıldı. Yani olan bitenle şu e, yılın başından bu yana yaşadıklarımızla bu belgeyi örtüştürdüğüm zaman ortaya planlı hareketler çıkıyor.
Evet.
Ama tabii en önemli soru şu. Bu belgeyi kim hazırladı?
Evet.
Nereden geldi?
Evet.
Casuslukla irtibatı belki o zaman kurulabilir. Hüseyin Gün mü verdi?
Evet.
Kendi içlerinde çalış, bir çalışma metni olarak mı hazırlandı? Yurt dışından mı geldi? Bilmiyorum ama profesyonel olarak hazırlanmış bir metin ve de uygulamaya konduğunu düşünüyorum.